Ya.
Mukadderat.
Heh.
Tepki görür.
Şimdi Ahmet Davutoğlu Sayın işte Gelecek Partisi Genel Başkanı nereye gitse, geçen gün Trabzon'da mıydı neydi?
Tepki alıyor.
Yani nereye gitse?
Ya dinleyen de yok.
Evet.
Giden birkaç kişi de tepki gösteriyor.
Evet.
Sayın Akşener de öyle. Tamam.
Şimdi niye gösteriyor yani bunu?
O zaman Sayın Davutoğlu'na bir tavsiyede bulunalım. O da Sayın Akşener gibi yapsın. Yanına güçlü, kuvvetli, pazılı birkaç kişi alsın. O da kendisini eleştirenleri dövdürsün.
Yo var yanındaki hemen böyle eline koluna sarılıyor da vatandaş işte şey yapıyor ama kameralar kaydediyor yani bu durumu.
<laughs> Meral Hanım'ın yanındakiler dövüyor çünkü. Mustafa Bey, bunlar iktidara gelirse ne yaparlar ya? Ya gerçekten ki ağzını açanı bunlar var ya içeri tıkarlar.
Valla ben
Yani aynı İttihat ve Terakki'nin merhum Abdülhamit Hanımıza sonrasında iktidara geldiklerinde yaptıkları gibi. Yani istibdat, istibdat diyerek iktidara geldiler. Ondan sonra dar ağaçları kurdular. Bunların şiirleri yazıldı biliyorsunuz. Ve istibdat döneminde bir tek kişi siyasi olarak idam almamıştır. Bir ırz düşmanıyla bir adi suçlu haricinde iki kişi zannediyorum. İstibdat dönemi dedikleri Abdülhamit döneminde 33 senede bir tane siyasi idam olmamıştır. Mithat Paşa'yı bile affetmiştir. Mithat Paşa'yı Taif'te boğmuşlardır.
evet.
Kim boğdu da meçhuldür. Zaten idam kararı vardı hakkında. Abdülhamit onun ölmesini arzu etse idam, Yıldız Mahkemesi kurulmuştu. İdamına karar vermişti. Ama İttihatçılar geldikten sonra yüzlerce insanı astılar. Salıncaklar kuruldu adeta dar ağacı niyetine. Ve İttihat Terakki döneminde gazeteler kapatıldı, insanlar hapse atıldı. İYİ Parti ve CHP'nin ve illegal işbirlikçisi HDP'nin Allah muhafaza hayal ediyorum bir iktidarında da bunlar millete kan kustururlar. Ama o zaman işte Sayın Nagihan Alçı'nın sözleri aklımıza geliyor.
Evet.
Yani söylüyorum, PKK'nın ve FETÖ'nün içerisinde